Arkadaşlar, Benim Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Hoşluklar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah hepimize iyilik, sağlık, güzellik, hoşluk nasip etsin şu mübarek günlerde. Arkadaşlar bakın, ben bugün size açmalara doyamayan millilerimi, dikenler taşlarımı tekrar göstermek istiyorum. Hanginden başlasam, bundan mı başlasam, bundan mı başlasam? Şunu göstereyim arkadaşlar. Bu böyle bir geleli hep açtı. O kadar güzel açtı ki çilli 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 çilli. Böyle olduğuna bakmayın. Sonradan turunculaşıyor bu. Ben bunu biliyorum. Bu bunun e, özelliği herhalde. Sonra turuncu gibi oluyor çiçekler. Renk değiştiriyor. Aynı bu lemon gibi renk değiştiriyor. Maşallah e, gövdede çok güzel. Eğilmiş biliyor musunuz? Böyle çiçeklere aldırmış, eğilmiş. Ondan sonracığıma açmaktan böyle yan tarafa doğru gitmiş arkadaşlar. Bunlara aslında bir sopamı diksem şöyle diye düşünüyorum. Bence e, dikilmesi lazım gibi geliyor bana. Arkadaşlar buna gelince bu iyice eğildi. Şu açtıklarına bir bakın. Şunlara bir bakın. Bilmiyorum bu ne? E, Semra yoğurtlu demişti bana. Arkadaşım Semra, o ona benzetmişti. Benim yoğurtum var da hangisi hangisi, kim kim ne ne, hepsi birbirine karıştı. Hepsi dikenler tacı. Hepsini de çok seviyorum. İsimleri ne olursa olsun. Ee, Semra dedi bu yoğurt. Yoğurt dedi. Bilmiyorum, o biliyor. O benden daha iyi biliyor arkadaşlar. E, e, ister yoğurt olsun, ister başka bir şey. Şuna bakın, Allah'ını seven eğildi. Aça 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 aça. Şöyle gösteriyorum size yakın. Eğildi. Dibinden de bir yonca çıktı. Bilmiyorum ne yoncası bu. Ondan sonra oksalis olma olasılığı yüksek. Ee, sarı oksalis olma olasılığı yüksek. Onun için koparmıyorum arkadaşlar. Dibinde dursun diyorum. Arkadaşlar bir de bu var. Ondan sonracığıma bunun, bu da sarı. Bu da, e, herhalde Zeynep'in on altı numara dediklerinden olsa gerek. Ben ona çok benzettim bunu. Dur bakalım, bu bir küçük bir fide, fide gibi gelmişti bana. İşte böyle büyümeye çalışıyor arkadaşlar. Şu yaprağın ucu nereye gelmiş, böyle niye olmuş? Ben bunları çok seviyorum. Gözüm gibi de bakıyorum. Çiçeği de çok güzel. Kendini de belli etti. Bilmiyorum, ben bunu on altı numaraya benzettim. Böyle gösteriyorum, acaba on altı numara mı? Zeynep'e sormak lazım. Bir de şu var arkadaşlar. Bu da Pembe açtı. Böyle top top, acaba kırmızı mı bu? E sonra e, kış olduğu için çok renk alamadı zavallım. Acaba diyorum bu e, kırmızı kraliçe kolyesi olma olasılığı yüksek. E, tabii kışın çok güneş alamadıkları için böyle tam rengini belli etmiyorlar. İnşallah yazın bunlar tam rengini belli edecekler. Şöyle kameraya doğru tuttum arkadaşlar. Şimdi bir de bu var. Bu da böyle kırmızı, böyle daha sonra gelen çiçekle içten böyle gelmiş. Şu yanında da bir şey var. Vallahi birini birinin yanına, birini birinin yanına ekledim, pükledim. Böyle bir saksı ettim arkadaşlar. Ee, tek tek yapmaktansa kışın saklaması zor dedim. Ama cam önlerini çok seviyorlar. Ben size söyleyeyim. Çok sudan hoşlanmıyorlar. Cam önünü çok seviyorlar. Kış güneş almayı seviyorlar. Tabii kışın da güneşi bulabilirsek arkadaşlar. Ee, ben bu millileri diğer çiçeklerden daha üstün görüyorum. Ee, daha güzel buluyorum. Bu sene e, sardunyalarımı kaybettim. Büyük bir ihtimal bu millilerden çoğaltıp bahçenin her bir köşesine milli köşesi yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok da seviyorum millileri. Hep gözüm şunda, biliyor musunuz? Acaba yoğurt mu bu diye e, merak ettim. Hep eğilmiş, açmış açmış eğilmiş, şöyle dikelim bari. Yanında da şu var. Yanındaki ne bu? Bu bunun yanındaki de böyle bir çiçek var arkadaşlar. Bu da pembeli sarılı gibi. Bu da bir değişik çiçek. Yanındakini hiç göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu da açtı. Tam rengi belli değil. Çünkü e, kışın bizim burada güneş yok. Cam önüne koyuyorum ama e, tabii yeterince güneşini alamıyor. Havalarda bozuk gidiyor. Güneşte olmayınca tam rengini göremiyoruz arkadaşlar. Aslında bunların suçu değil bu. E, bizim de suçumuz değil. E, yazın inşallah, baharda inşallah rengini güzelce alacak. Şuna da bir çomak, çubuk bir şey bağlayacağım. Açmaktan eğilmiş gitmiş arkadaşlar. Daha bir sürü de açmakta olan millilerim var. Onları da diğer camların önüne yerleştirdim. Açmalarını bekliyorum. Açtıkları an sizlerle güzel güzel paylaşacağım. Dün de bir kargom geldi. Ee, Zeynep'ten yine bir milli aldım. Pembe çilli milliydi o da. O da çok güzel arkadaşlar. Tabii yol yorgunu, onu şimdi buraya çıkarmadım.
Ondan sonra biraz toparlasın. Çıtır çıtır açıyor arkadaşlar. Biliyorum, hep de Zeynep'te görüyorum arkadaşlar. Ama şunu hep merak ettim. Bunun cinsi de çok güzelmiş ha. Çiçekleri de çok güzel. Acaba yoğurt mu ki? Bilemedim. Tam da anlayamadım arkadaşlar. Her neyse çok hoşuma gitti. Şöyle bir çomak dikeyim de bağlayayım bari. Bir tarafına yatıyor. Çiçekler ağır geliyor. Ağdırıyor arkadaşlar. Bir maşallahınızı alırım. Arkadaşlar maşallah çekin benim bu kızıma. Şuna bak, şuna, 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 şuna. Şu güzelliğime bak ya Rabbil Alemin. Diyorum ki sizin de böyle çıtır çıtır çiçekleriniz olsun. Mis gibi açsın. Ondan sonracığıma e, bu güzellikler nereden mi? Zeynep Taşkesen'den. Millilerde tek adres arkadaşlar Zeynep Taşkesen. Episkiyalarda tek adres arkadaşlar Zeynep Taşkesen. Ben başka bir yerden almam milli. Ben başka bir yerden almam episkiya. Çünkü alınacak tek adres Zeynep Taşkesen arkadaşlar. Buradan hepinize kucak dolusu sevgiler söylüyorum, iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Yolu çiçekten geçen kim var kim yok ise benim kanalıma da bir uğrasın. Benim kanalımdan da geçsin istiyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.